Sunumunuzu dinledik. Ee, şu an aramızda bizi dinleme imkanı bulamayanların da faydalanabilmesi için e, değinmek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz önemli noktalar nelerdir?
Benim sunumum aslında S T M'yi öne çıkarmaktan ziyade biraz endüstri devriminin gelişmesiyle bu siber güvenliğin ve K V K K unsurlarının gelişimini üzerineydi. Biliyorsunuz biz ülke olarak e, çok büyük hedeflerimiz var. Yani bu dünyada global olarak bir oyuncu olmak istiyoruz. O yüzden de gideceğimiz çok büyük yollar var. Bu noktada biz Endüstri dört sıfırı, Dünya beş sıfırı konuşuyor. E, trene bindik, kaçırmamamız gerekiyor ve çok fazla hızlı bir şekilde yol almamız gerekiyor. Hata yapmamamız gerekiyor. Bu hata yapmamızın unsurlarının en başında da veri geliyor. Veri deyince kim geliyor? İnsan geliyor, kişisel veri geliyor. Bugünkü başlığımız kişisel verileri koruma ve siber güvenlik. Bu noktada farkındalığımız artması gerekiyor. Bu tarz etkinlikler sayesinde farkındalık oranının artıp ülke genelinde bir başarıya yakalamamız gerekiyor. Ee, bu noktada hani bu etkinliği yaptığınız için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Peki e, BUSiBER Siber Güvenlik Merkez çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, kış kampı vardı. Orada da biz sponsorduk. Yine e, orada da bir katılım fırsatı yakalamıştık. Akademi ve sanayi işbirliği çok önemli bir kriter. Yani ne akademisyenleri ve akademi çevresini yok sayabilirsiniz, ne de sanayiyi yok sayabilirsiniz. Bunun ikisini birleştirmemiz gerekiyor. İşte BUSiBER'in etkinlikleri de bu noktada oldukça katma değerli. Bu yüzden de oldukça destekliyorum. Şirket olarak da destekliyoruz. Sizleri de kutluyoruz.
Çok sağ olun. Katılımınız için çok teşekkür ederiz tekrardan.